Tanıtımlarıyla, sosyal medyada estirdiği rüzgarla daha yayınlanmadan çok konuşulan Kanal D'nin İnci Taneleri dizisi için geri sayım başladı. Yılmaz Erdoğan'ın yıllar sonra ekrana döndüğü İnci Taneleri ilk bölümüyle yarın akşam saat yirmide Kanal D'de olacak.
Dilber evin barkın yok mu? Hep canımı sıkıyorsun.
Kanal D'nin yeni dizisi İnci Taneleri'nin yayınlanan her fragmanı
O kadar soğuk davrandın ki üşüyorsa canımı yaksaydın.
Dilber'in dansıyla ve şarkısıyla, her kelimesiyle olay oldu.
Senin aşkın değil sadece. Failin olmak da varmış.
Yılmaz Erdoğan'ın yazıp oynadığı dizinin fragmanları seyirciyi sürekli ters köşe yaptı. Dizideki Azem Yücedağ karısını mı öldürdü yoksa bir iftiraya mı kurban gitti?
Aman şu sillede.
Hazar Ergüçlü'nün canlandırdığı Dilber karakteri Azem Yücedağ'ın kızı mı
Sana bir sarılayım mı? Müsaitsen.
Anne.
yoksa sevgilisi mi?
Açacak var mı acaba? Sizin isim neydi?
İstediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
Tabii.
Azem Yücedağ'ın kayıp çocukları kimler? Tüm sorular dizinin ilk bölümüyle cevap bulacak.
Neredeler? Sizin çocuklar?
Sonuçta yasa çocuklarınızı koruyor.
Kime karşı?
Fragmanları on milyonlarca izlenen dizi için geri sayım başladı. İnci Taneleri sürprizlerle dolu ilk bölümüyle yarın akşam saat yirmide Kanal D'de.